Akşamlar. Bu videomuzda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan yapılan EYT ile ilgili yapılan son açıklamayı değerlendireceğiz. Çalışma Bakanı Vedat Bilgin TRT Haber'e konuk oldu. TRT Haber'de yaptığı açıklamada emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili son durumu aktardı. Hangi formülün olacağını, kaç kişinin emeklilikte yaşa takılanlardan faydalanacağı hakkında Vedat Bilgin bir soruya cevap vermekten kaçındı. Aralık ayında düzenlemenin meclise geleceğini, bu konuyla ilgili Cumhurbaşkanı'na da bilgi verildiğini ve verileceğini, yakın zamanda düzenlemenin kanun haline gelerek Aralık ayında meclise sunulacağını ve meclisten geçtikten sonra yaşa takılanların birer birer emekli olup emekli maaşlarını alacağını söyledi. Bakan açıklamasında staj ve çıraklık sayılacak mı sorusuna hayır, o farklı bir durum, EYT ile alakalı bir durum değil dedi. EYT ile alakalı Bakan Bilgin'in gelen açıklamasının detayları açıklama kısmında. Oradan mobil uygulamamızın linkini de bulabilirsiniz arkadaşlar. Mobil uygulamamızı indirerek EYT haberlerinden bildirimle haberdar olabilir ve gündemi takip edebilirsiniz.